Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezîne âmenû ista'inû bis-sabri ve's-salâh. İnnallâhe ma'as-sâbirîn. Ve lâ tegûlû limen yuqtalu fî sebîlillâhi emvât bel ahyâ velâkin lâ teş'urûn. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain.
Ey yüceler yücesi, ey merhametlerin en merhametlisi olan yüce Rabbimiz. Buraya niçin toplanmış olduğumuzu sen bizlerden daha iyi bilen ve daha iyi görensin. Ya Rabbi abimiz olan, Ya Rabbi efsane olan bu zatı rahmetle anmak için mezarına toplandık. Ya Rabbi rahmetinle merhametinle muamele eyle. Günahları, kusurları varsa af eyle. Ya Rabbi o büyük mahkemede huzuruna çıktığı zaman mahcup ve mahzun etmeden, Ya Rabbi hesabını kolay vererek cennetine kavuşan güzel kullarından olmasını nasip eyle. Ya Rabbi buraya gelen şu güzel kullarından da razı ve memnun ol. Onlar da seviyorlar ki geliyorlar ve onlar da anıyorlar, rahmet duası ediyorlar. Ya Rabbi etmiş olduğu dualarını da dergahında kabul eyle. Ya Rabbi bu işe vesile olan Halil kardeşimizden de razı ve memnun ol ki Ya Rabbi o da bu işin peşinde. Ya Rabbi o da güç kuvvet ver. Ya Rabbi o büyük mahkemede hiç kimseyi, hiç kimsemizi mahcup ve mahzun etmeden hesaplarını ve hesaplarımızı kolay vererek cennetine kavuşan güzel kullarından olmalarını ve olmamızı hepimize nasip eyle. Geride kalan eşine ve çocuklarına sağlık ve sıhhat nasip eyle. Ömürlerini bereketli eyle, işlerini ve aşlarını güzel eyle ya Rabbi. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allah rahmetiyle, merhametiyle muamele etsin inşallah.
Evet. Cumhuriyet Halk Partisi
Az geriden çekelim. Gel. Mesut Bey.
İlçe Başkanımızın acil bir ameliyatından dolayı gelemedi.
Mesut Bey.
Vekaleten ben geldim. Öncelikle hepinize sevgiler ve selamlar var. Onu ileteyim. Kenan amcamızın 8. ölüm yıl dönümünde anma töreninde bu acıyı bizlerle paylaştığınız için hepinize teşekkür ediyorum öncelikle. Kenan Akpınar'ın yaptıkları <clears throat> bu memlekete bıraktığı izler, miraslar paha biçilemez ve çok önemli işler yapmış ve bırakmıştır bizlere. Rahmetle anıyoruz. Işıklar içinde uyusun diyorum. Ve konuşmamı da mezar taşında yazan bir sözle bağlamak istiyorum. Bir Türk Edebiyatı'nın en ünlü şairlerinden Nazım Hikmet'in Davet şiirinin son dizelerinde Yazan bir mezar taşı var. O şiiri de sizlere okumak istiyorum aslında. Dört nala gelip uzak Asya'dan, Akdeniz'e bir kısrak başı gibi uzanan bu memleket bizim. Bilekler kan içinde, dişler kenetli, ayaklar çıplak ve ipek bir halıya benzeyen toprak. Bu cehennem, bu cennet bizim. Kapansın el kapıları, bir daha açılmasın. Bırakın insanın insana kulluğunu, bu davet bizim. Yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine yaşamak. Bu hasret bizim. Mezar taşına yazılan bu şiiri de okumak istedim. Allah rahmet eylesin, ışıklar içinde uyusun diyorum. Teşekkür ediyorum.
Eyvallah, sağ olun. Bugün buraya gelen sevgili dostlar, gelemeyen sevgili dostlar, İYİ Parti'nin, Deva Partisi'nin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin değerli başkanları, yöneticileri, Meslek Odası Başkanımız, yöneticileri, sevgili dostlar, futbolcu arkadaşlarım, akrabalarım, sonuçta hepimiz büyük bir aileyiz. Babamız yine bizi bir araya getirdi. Herhalde Ereğli son 30 yılın en fazla kar aldığı bir yılı yaşadı. Bereketli bir yıl oldu Ereğli açısından. Dün kar yağıyordu. Dedim ki nasıl çıkacağız? Cemal Ateş, babamın o belediyeye aldığı, o nerede Cemal Ateş burada? Dedi ki başkan dedi yarın güneşi açtırır dedi. Dedim Cemal abi dedim yine dedim ver coşkuyu yapıyorsun dedim. Açılmasa da çıkarız dedi arkadaşlar. Gerçekten o güneşi açtırdı. Çünkü her zaman halka inandı, hakka inandı. Her zaman insanlar için çalıştı. Her zaman güneşe baktı. Hiç karanlığa bakmadı. Hep aydınlığa baktı. Yaşam boyunca da hep güzel şeyleri insanlara kazandırmak için mücadele verdi. Tabii yaşamda bazen yanlış anlaşılmalar oluyor. Anlamak istemeyenler oluyor. Ama ne zaman ki kendine çekildiğin zaman evet ya ben yanlış anlamıştım ama adam da haklıymış diyebiliyoruz. En azından vicdanı olanlar söylemese bile onu kabul ediyor ve diyor ki evet diyor bu doğruymuş, ben o gün boşu boşuna işte şeyler söylemişim diyor. Tabii öldükten sonra da daha iyi anlaşılıyor insanlar. Babam öldüğünde buraya gelirken büyük bir aslında demokrasi, siyasi bir mesaj vermişti. Biz hepimiz biriz. Bugün burada farklı farklı düşünceden arkadaşlarımız oluyor. Aynı düşüncede olsak bile farklı dönemlerde birbirimize karşıtlıklarımız oluyor. Ama sonuçta bu ülke, bu memleket hepimizin.
Mersin'den cenazesini alıp gelirken 30 Mart yerel seçimleri, 2014 30 Mart yerel seçimleri, siyasi partiler seçim çalışmalarını yapıyor. Şeker fabrikasının orada tüm siyasi partilerin belediye başkan adayları ve konvoylarıyla beraber toplantılarını kesip karşılamaya geldiler. Sayın Başkan Bülent Ecevit Tatlıdil'de o zaman dedi ki seçim çalışmalarını iptal ettiler. Cenazeden sonra birkaç gün sonra yeniden devam edecek diye. Çok duygulandım. Ben de adaydım o zaman. Dedim ki ya bu çok önemli bir şey. Bir de tüm siyasi partiler orada bir arada. İşte güzellik de burada aslında. Şimdi bakıyoruz Türkiye'nin bu geldiği noktada Kenan Akpınar 2014'te bir araya getirmiş. Türkiye'nin bu geldiği noktada demokrasiye inanan, hakça bir düzene inanan insanlar, adalete inanan insanlar, bu ülkeyi, bu vatanı seven insanlar yeniden bir araya geliyor. Ve bugün yine mezarı başında hep beraber onu anıyoruz. Allah herkese böyle bir yaşamı nasip etsin. Onurlu bir yaşam nasip etsin. Babam kızardı, sinirlenirdi. Hepinizin bir anısı vardır mutlaka. Biraz sonra belki şöyle üçerli beşerli gruplar atlıp şunu bana demişti. Mustafa Oymak diyecek ki istasyon kahvesinde şöyle yaptıydı, kağıdı attıydı okşun oynarken diyecek. Öbürü diyecek ki Ömer Ağa diyecek gel abi sonra diyecek ki ya işte maça çıkıyorduk bize geliyordu şunu diyordu falan. Herkesin bir anısı vardır mutlaka. Güzel anıları vardı. Adam isyankar bir adamdı. Kızması bile güzeldi adamın. O bile sevimliydi. Nur içinde yatsın. Ayaklarınıza sağlık. Hava da soğuk. Fazla da sizi alıkoymak istemiyorum. Siz güzel dostlar, iyi ki varsınız hayatımızda. Sonuçta her şey dayanışmayla çözülecek işler. Birbirimizi sevelim. Şu kısacık dünyada da hiç kimse birbirine kızmasın, darılmasın. Bazen görevde olan insanların yapacakları vardır, yapamayacakları vardır. Her şeyi yapacak diye de bir şey yoktur. Bütün mesele memleket meselesidir sonuçta. Kişisel mesele değildir. Her şey geliyor, geçiyor, gidiyor. Şu partiden bu partiden, şu köylü bu köylü, şu şehirli bu memleketli diye bakmamalıyız. Hepimiz biriz. Bakın bugün coğrafyamızda savaş belki kokuları geliyor. Bak bombalar patlıyor, çocuklar, kadınlar, yaşlılar izliyoruz hep beraber. Türkiye'yi kurtaracak tek bir şey vardır, o da birbirimize kol kola girmemiz, dayanışma içerisinde olmamız. Küçük ayrılıkları da bir köşeye bırakmalıyız. Allah tüm geçmişlerimizin Mekanını cennet eylesin. Nur içinde yatsınlar. Bütün kaybettiğimiz, kaybettikleriniz, burada olan olmayan tüm büyüklerime de rahmet diliyorum. Ayağınıza sağlık. Tüm ailem adına da hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sağ olun. Sağ olun. Evet, çok teşekkürler. Sağ olun.